Hepinize selam, ben Deniz ve bugün Lumber Tycoon'da bir araba yapacağım. Bu araba baya özel bir araba yani sadece şey yapılıyor. Ya özel dediğim elle yapılıyor, satın alınmıyor. Biraz burnum akıyor da onun, ay tıkalı da ondan. Bir karşıya geçip yeni bir araba almam gerekiyor onun için. Sonra yapmayı nasıl yapıldığını göstereceğim. Allah, neyse. Ha. Ekstra alan lazım. Ama sıkıntı değil. Açılıyor mu bunlar? Yeah. Hala açılmıyor. Şöyle adamı büyüteyim birazcık. Okey. Tamam, şimdi karşıya geçeceğim. Orada bunu akılda <laughs> yapacağım. O yüzden çok da doğru yapamayabilirim. Allah, araba sıkışmasın orada. Sabah o yüzden açık o ya açıktır diye düşünüyorum şey. Araba yeri. Ama geç açılıyor, uykucu ondan şey olabilir. Açılmamış da olabilir. Aa, şurası ne kadar boş ha, ilk kez öyle gördüm. Evet, kapalı. Ben gelmişken hediye falan alayım şuradan ya. Hobi. İki tane şundan alacağım. İki tane de öbüründen. O zamana kadar da açılmış olsa gerek.
Okey, şimdi öbür yere. Aa, ortası da ilk kez bu kadar boştu. Dur, hatta şöyle ortası tamamen boş olsun. Hiç görmemiştim tam boş olduğunu. Haydi. Hiç böyle <laughs> görmemiştim ortayı. Genellikle şey oluyor. Dolu. Ey, Allah. Ya kim buraya ağaç koy? Aa, burada ağaç var sandım bir an. Dur, aslında bunun bir tekstürü var yakın. Aa, kömür gibi. Hadi bundan 4 tane alayım ya. Canım istedi. Bir de araba hediyesi eklense çok iyi olur. Uzun zamandır oyuna araba hediyesi eklenmedi. En son araba hediyesi eklenen herhalde ATV'ydi. Emin değil. Okey, şuradan şu arabayı alacağım. Normalde şunu da almak gerekiyor. Ama ben de ondan olduğu için almıyorum. Çünkü boşu boşuna harcamış olurum.
Haydi. Ya düşme. Düşünsene tekte pembe çıkıyormuş. Çok iyi olurdu. Bir saniye. Arabamı şöyle çekeyim. Ya. Tamam şöyle. Oo, bir şey eksik. Onları sonra düzenlerim ya. Okey. Şimdi. Blueprint almak gerekiyor. Ya. Neyse. Hangisiydi emin değilim. Ama herhalde buydu. Öyle düşünüyorum. Okey. Tamam. İlk önce şöyle. Unutmayayım bunu. Şöyle. Spawner'ın şöyle, şurasını şöyle bir tane bundan yerleştiriyorsunuz. Onu doldurmak gerekiyor. Doldurayım şimdi hemen.
Şunları çok kullanmayacağım, o yüzden bunları kullanacağım. Ya başka bir şey için kullanmayacağım. Bakalım oluyor mu? Azıcık yes, tam o istediğim gibi. Okey, sonra şeyi alayım. Şu büyük zemini alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bir de 4 tane de şu küçük zeminden koyuyoruz. Doğru hatırlıyorsam. 3 ve 4. Evet, doğru. Emin olmak isterim de. Tamam, şimdi şu büyük traktör müydü? Küçük, evet, bu büyük iki şey olduğundan göre. Şimdi şunu şöyle çeviriyorsunuz böyle. Tekerlekleri arkada olmasını olsun ama. Şu ucunu direkt şöyle yapın. Bunu unutmuşum. Sen bir çık şöyle. Tamam. Şimdi bu kadar olsa gerek diye hatırlıyorum. Yanlış değilse. Ha. Ama şey yapmak gerekiyor. Bir saniye halledeceğim. Eşit olması gerekiyor da ikisinin de. Tamam, olsa gerek. Test edeyim bir. Şöyle geri gitsin. Birazcık beklemek gerekiyor ama. Oh. Oh. <laughs> Çok yukarıda olmuş. Öf, bir de hareket etmiyor ya. Şu şey yüzünden. Aa, tutunca oluyormuş aslında. Neyse, şunu bir daraltayım. Tamam, bir de böyle deneyeyim. Şimdi olsa gerek. Aa, daha değil. Azıcık daha azaltmak gerekiyor. Az önce aynı şey, az öncekiyle aynı şey mi ya? Aynı yerimi yerleştirdim. Ya aynı yere koyma. Kaç?
Ya böyle değildi, bir parça daha şeydi. Böyleydi sanırım. <laughs> Ya hayır. Şimdi olsa gerek. Hadi ol artık ya. Aha oldu galiba. Bir parça daha aşağı inmek gerekiyor. Al lütfen. Aa! Bir şey yanlış yaptım kesin. Bu sefer de çok şey olacak değil mi? Geri kaymıyor. <laughs> Evet, bildiğim gibi. Ha. Aa, doğru hatırladım. Adam iki blok geri gitmemi söylemişti şeyden. Ya. Şöyle şunu da bir koyayım şöyle. Aslında ilk şunu değiştirmem gerekiyor. Şöyle. Herhalde. Evet, böyleydi.
Az kalsın şunu unutuyordum ya. Yok ya, bu kadar uzun olmaması gerekiyordu bu. Yok. Düzelteyim hemen. Öyle olmaması gerekiyordu. Yani blueprint almam gerekiyor ya. Şöyle kısa gerekiyor. Ha, buydu galiba. Yok, bu çok büyük. Buydu galiba. İnce uzun olan bir şeydi. Evet. Buydu sanırım. <clears throat> Bu tür arabaları tutabiliyorsunuz, küçük olan. Böyle ATV ya da kar arabası gibi. Böyleydi galiba. Aynen.
Test edeyim. Hayır, ters yerleştirmişim ya. Bir saniye. Yanlış yerleştirmişim öbürünü de. Böyle mi? Bir. Aynen. Çok iyi. Aa, bir parça daha aşağı indirmem gerekiyor. Bu blueprintleri bu arada doldurmanıza gerek yok. Sadece bunu doldurun yeter. Ve olsa gerek. Ya. Niye olmadı? Bir daha bir spawn edeyim. Ya da şunu bir parça daha geri alayım. Heh.
Ya öbürüne ihtiyaç var, tamam ya. Tamam, şimdi bir test edeyim. Yes! Yes! Oldu. Çok iyi. Çok iyi. İstediğim gibi. Bu arada sakın bunu açmayın, yoksa şey olur. Böyle işte. <laughs> Böyle. Ağaçlar düşmüyor bunun. Nasıl? Nasıl? Neyse. Ağaçlar düşmez bu arabada. Çünkü kapatıyor üstünü. Çok iyi bence bu. Hatta bir test edeyim şurada. Göstereyim. Uçurumdan atlayacağım şimdi bununla. Şunu kapa. Hani sert dönüşte düşerdi ya. Ha, drift atıyorum, hiçbir şey olmuyor. Tamam, şimdi şurada bir yerden atlayacağım. Göstereceğim. Bayağı iyi bir araba bu. Ve hazır mıyız? 3, 2, 1. Bir de ters dönme şansı çok düşük. Gördüğünüz gibi hiçbir şey düşmedi bir de.
Orada oyundan çıkarsanız bunun yok olma şansı var. Yok olma dediğim böyle bozulma şansı var. O yüzden tekrar respawn etmeniz gerekebilir. Çenem ağrıdı. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bye.